üç iki bir başla. Dur düştü. üç iki bir başla. Vallahi birisinin elini gördüm de kimin gördüm bilemedim. Sırtıma ne vuruyor ya? Abi sırtıma ne vuruyor? Şerefsiz misin ya? Allah! Yemin ediyorum yandı. Allah canımı alsın yandı. Yandı vallahi yandı ya. <laughs> Yandı amına koydum. Vallahi gördüm bak diş diş çıktı ama neyse o da benden olsun. Ama vallahi gördüm bak. Tamam dişini gördüm ama neyse benden olsun. üç iki bir başla. Kafama basma oldu. Oha amına koyayım o kadar da olmaz canım.
Acım aldım. Acım aldım. Acım aldım.
Adam var ya ölüm vuruşu yaptı. Acı ketçap amına.
Abi acım oluyor, acım oluyor.
Oynayacağım oyunu sikeyim ya. Yemin ediyorum oynayacağım oyunu sikeyim bak.
Abi ne yapayım amına koyayım?
Oğlum bilerek vurmadı oğlum.
Gözüme soktun amına koyayım ya.
Oğlum oyun gelişi bu.
Oğlum bilerek vurmadı. Neyse bir yana dönünce sana geldi.
Adam ölüm vuruşu yaptı ya.
Abi amına koyayım dönerek vur da insan bura vurur bura vurur amına koyayım. Göze ne alaka ya?
Oğlum o oyun değil.
Oğlum adam o kadar vurduk bak.
O şeyden oldu kanka, sen bir anda dönüyorsun ya.
Şey yapma.
Bir anda döndün ya.
Bilerek yapma.
Abi bilerek yapmadım ama.
Sen döndün ya hızlı hızlı ondan gelmiş.
Bir anda yüzünü dönünce elini oraya geldi.
Amına koyayım.
Çok uzattık.